Değerli izleyenlerim, bugünkü Rahman'ın Ayetleri programında Kaf suresi 36-45. Ayetler arasını değerlendireceğiz ve böylece bu sureyi bitirmiş olacağız. Allahu Teala bu surede öldükten sonra dirilme meselesine hassaten tahşidatta bulunuyor. Onun delillerini anlatıyor. Diğer alemden, mahşer gününden manzaralar bize bildiriyor ve devamında da bugün okuyacağımız yerde şöyle bizlere anlatıyor. وَكَمَا أَهْلَكْنَا قَبْلَهُمْ مِنْ قَرْنٍ, biz onlardan önce nice nesilleri helak ettik. Hum eşeddu minhum batşa, onlar çok daha kuvvetli, tuttuğunu koparan güçlü kuvvetli kimselerdi. Fenakkabu fil bilad, ve onlar yerin altını üstüne getirdiler. Yani yeryüzünü çokça imar ettiler. Bu manada anlaşılabilir. Bu manayı ifade eden başka ayetler de vardır. Öte yandan fenakkabu fil bilad derken yani yerin altını üstüne getirdiler. Acaba kaçacak bir delik var mı? Ölümden kurtuluş var mı? Bunları aradılar. Hel min mahiz, kaçacak bir yer var mı? Bunu aradılar. Ama yok. Dünyada ölüme bir çare yok. Ve insanlar bu noktada kaderin mahkumu, kaçmakla kurtulamayacaklar. İnne fî zâlike le zikra, şüphesiz ki bunda bir öğüt vardır. Limen kâne lehu kalbun, kendisinde kalp olan kimseye, ev elgas sem'a ve huve şehid, uyanık bir şekilde kulak veren kimseye. Yani Kur'an'ın başka yerlerinde de nazara verildiği gibi Cenab-ı Hak peygamberimize şöyle bildiriyor. Ey peygamber, sen körlere bir şey gösteremezsin. Sırtını dönmüşler, gidiyorlar. O gibi kimselere, sağırlara bir şey duyuramazsın. Demek ki kafir dediğimiz kimseler manen kör, manen sağır. Bundan dolayı da o kimseler kendilerine hitap eden velev peygamber de olsa ve onlara söylenenler de oradan ilahi kelam, Kur'an ayetleri de olsa anlamazlar, dinlemezler. Çünkü kalpleri adeta ölüdür, kulakları manen sağırdır. Bunun neticesinde onlar anlamazlar. Demek ki Kur'an'ı anlamak, bu güzel manalara muhatap olmak için insanda kalp olması gerekiyor.
Kalp dediğimiz hani insanın yumruğu kadar bir organ. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. İnsanda diyor bir et parçası vardır. O iyi olduğunda bütün ceset iyi olur. O bozulduğunda bütün ceset kötü olur. Dikkat edin, o kalptir. Bu maddi kalp. Bir de manevi kalp var. İmanın mahalli, muhabbetin yeri, insandaki duyuların ve duyguların birleştiği, hepsinin değerlendirildiği bir merkez. Bu noktada nasıl ki alemin diyelim merkezi var, dünya alemin kalbi durumunda, insanın da merkezi kalptir. Manevi hayatı oradadır. İşte gerçekten kalbi hayattar olan bir kimse Kur'an-ı Kerim'in ifadelerine muhatap olduğunda elbette öğüt alır. Bir de öğüt alabilmek için uyanık bir şekilde can kulağıyla dinlemek gerekiyor. Yani dinlemek var, dinlemek var. Birisi dinlerken esner, elbette çok güzel de anlatılsa anlatılanları doğru dürüst anlamaz. Ama bir başkası vardır, can kulağıyla dinler ve adeta kulaklarını beş açar. Bunun neticesinde duyduğu hatırında kalır ve kalbine yerleşir. وَلَقَدْ خَلَقْنَا السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ Andolsun gökleri ve yeri biz yarattık. وَمَا بَيْنَهُمَا ve arasında olanları, yer gök arasında olanları da biz yarattık. Fi sitteti eyyam, 6 günde. 6 gün Kur'an-ı Kerim'de başka ayetlerde de nazara verilen hususlardan birisi. Ve Tevrat'ta da yer alıyor. Tevrat neticede Allah'ın kelamıdır. Zamanla bazı şeylerini değiştirmiş olsalar da ama asıl itibariyle Allah'ın kelamıdır. İşte gökleri ve yeri 6 günde yarattık. Bu mana Tevrat'ta da var. Fakat Tevrat'ta bu ifade edilirken günümüzdeki şekliyle bunu söylüyorum. Allah yaratmaya işte pazar günü başladı. Pazar günü şunları yarattı. Pazartesi bunları yarattı. Salı, çarşamba, perşembe, cuma derken cuma gün yaratmayı bitirdi. Cumartesi günde istirahat etti. Yani 6 günde yarattı, 7. günde istirahat etti. Böyle geçiyor. Ama Kur'an-ı Kerim'de gerek bu ayette gerek daha bazı başka ayetlerde bize yorgunluk dokunmadı ve biz onları yaratmaktan yorulmadık. Bu mealde ayetlerle Tevrat'taki bir yanlışın sonradan ilave edilen, sonradan karıştırılan bir yanlışın düzeltilmesi yapılıyor. Ve aynı zamanda Kur'an-ı Kerim'de yerlerin ve göklerin yaratılması anlatılırken haftanın günleri tarzında değil. Çünkü Kur'an-ı Kerim'deki gün kavramı 1000 yıla bir gün deniliyor. Ve inne yevmen inde rabbike ke elfi senetin mimma tauddun. Rabbinizin nezdinde bir gün sizin saydıklarınızdan 1000 sene gibidir. Bir başka ayette 50.000 seneye bir gün ifadesi kullanılıyor. Demek ki Eyyam-ı Kur'aniye, Kur'an'ın günleri dediğimizde işte 1000 seneye de bir gün, 50.000 seneye de bir gün denilebilmekte. Belki buradan Einstein'ın bir teori şeklinde ortaya koymuş olduğu zamandaki izafilik, nisbilik kendini gösteriyor. Ve İslam alimleri bunları değerlendirirken göklerin ve yerin değişik merhalelerde yaratıldığını buradan anlamışlar ve o şekilde ifade etmişler. Yani gökler ve yer değişik merhalelerden geçirilerek yaratıldı. Nasıl ki insan ana rahminde önce bir tek hücre iken gittikçe değişik merhalelerden geçiyor. 9 ay geçtikten sonra bir bebek olarak dünyaya geliyor. Dünyada bebeklik, çocukluk, gençlik, olgunluk yaşı, ihtiyarlık derken ölüm. Dünyada da başlıca 6 merhalede insanın hayatı bitiyor. Dünyanın geçirmiş olduğu evreler, işte bir zamanlar dünya kızgın bir alev kütlesi halindeymiş. Ama şu anda alev kütlesi değil. İşte şu andaki okyanuslar bir zamanlar hiç yoktu. Şu andaki bitkiler, hayvanlar hiçbiri yoktu. Bütün bunlar her birisi birer merhaledir. Demek ki gökler ve yer değişik merhalelerden geçirilerek yaratılmış. Kur'an-ı Kerim bize bunu anlatıyor. Ve mâ messena min lugûb, ve bize herhangi bir yorgunluk da dokunmadı. Yani gökleri ve yeri yaratmaktan dolayı bize bir yorgunluk dokunmadı. Burası Tevrat'ta geçen, Muharref Tevrat'ta geçen ve Allah 7. günde istirahat etti kısmına bir reddiyedir. Yani Allah istirahat etmekten münezzehtir. Ve la te'huzuhu sinetun ve la nevm, yani ne bir uyuklama ne de bir uyku Allah'a arız olamaz. O hayatı yaratandır, bütün mahlukatı yaratandır, her şeyin kaimidir. Ve bir an kainattan kayyumiyetin nispeti kesilmiş olsa her şey hak ile yeksan olacaktır. Her şey alt üst olacaktır. Fasbir ala ma yekulune, ey peygamber, öyleyse sen de onların dediklerine sabret. Yani Allah nasıl ki gökleri yeri altı merhalede yarattı, sen de bir anda hedefine varamayacaksın. Bu değişik merhaleleri gerektirecek. Mekke döneminde bir sabır imtihanından geçeceksiniz. Çok çileler çekeceksiniz. Ve neticede bir takım seriyeler, bir takım savaşlar, bir takım zahmetler olacak ama neticede muvaffak olacaksınız. Adeta bu manaları da çağrıştıran bir ifade. Yani Allah nasıl ki tedricen yapıyor, hemen bir anda Bütün alemi yaratmamış, merhale merhale yaratmış. Hedefe de merhale merhale gidilir. Bu açıdan ey peygamber sen onların dediklerine sabret. Ve sebbih bihamdi rabbik, hamd ile Rabbine tesbih et. Subhanallah ve bihamdihi tarzında, Subhaneke Allahümme ve bihamdik tarzında hamdini tesbih ile beraber Allah'a arz et. Yani onun nimetleri karşısında hamd et, onun büyüklüğü karşısında hayranlığını, hayretini ifade eder bir şekilde tesbih ifadesini, Subhanallah ifadesini kullan. Gable tulu'i şems, güneşin doğmasından önce, yani sabah namazı vaktinde ve gablel gurub ve batmazdan önce. Yani güneşin doğması büyük bir olay. İşte güneşin doğmasına hazırlıklı olmak, yeni güne uyanık başlamak, bu çok güzel. Bu da sabah namazıyla gerçekleşiyor. Ve akşam gün batarken artık bir gün tamamlanmış oluyor. Günü bitirirken de selametle bitirdiğimizden dolayı Cenab-ı Hakk'a tesbih ve hamdimizi takdim etmek gerekiyor. İşte namaz bunun fiili bir şeklidir. Namazda hem Allah'ın nimetlerine şükür vardır hem de onun azametini, büyüklüğünü, rububiyetini kabul etmek ve tesbihte bulunmak vardır. Ve minel leyli fesebbihhu, ve geceden de, gece vaktinde de Allah'a tesbih et. Ve edbara sücud, ve secdelerin akabinde de, secdeden murat namazlar da olabilir. Nafile namazlara belki bir işaret gibi değerlendiriliyor. Bu şekilde Allah'a tesbih et. وَاسْتَمِعْ يَوْمَ يُنَادِ الْمُنَادِ, ve o gün bir münadi nida edecek. Min mekanin garip, yakın bir yerden nida edecek. Buna da kulak ver. Yani kıyameti anlatıyor bu kısım. Artık kıyamet koptuğunda herkes kıyametin sayhasını, o sesi çok yakın bir yerden duyacaklar. Ve onlar zâlike rac'un ba'id diyorlardı. Bu uzak bir dönüş olmaz diyorlardı. Ayet-i kerime bunun uzak değil yakın olduğunu bildiriyor. Ve her ne kadar kıyamet belki binlerce, milyonlarca yıl geçtikten sonra kopacak bir durum. Bilemiyoruz ne zaman kopacak. Ama netice itibariyle Kur'an-ı Kerim iktarabeti saatu diyor. Kıyamet yaklaştı. Çünkü külliyatın garip, her gelecek yakındır. Yevme yesmauna sayhata bil hak. O gün onlar o sayhayı, o sura üfürülüş sayhasını hak, gerçek olarak duyarlar. Zâlike yevmul huruç. İşte bu huruç günüdür. Yani kabirlerden çıkış günüdür.
Nasıl ki bahar gürültülü bir şekilde geliyor, gök gürültülü bir şekilde ve toprağın altındaki tohumlar bir huruç yaşıyorlar ve o şekilde toprağın üzerine çıkıyorlar. Hz. Adem'den ta kıyamete kadar vefat etmiş olanlar da toprağın altında. İşte o toprağın altındaki insanlar kendilerine surun üfürülmesiyle nida edildiğinde o nidayı duyacaklar ve toprağın üzerine mahşer meydanına çıkacaklar. İnna nahnu nuhyi ve numit. Gerçekten biz hayatı verir, hayatı alırız. Hayatı veren de, öldüren de biziz. Ve ileynel masir, ve dönüş, akibet bizedir. Yani inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Allah'a aidiz ve ona döneceğiz. Bu bir kader programı. Bundan kaçış yok. Ve kaçmaya da lüzum yok zaten. Gayet güzel bir şey. Yani Allahu Teala bizi var etmiş, varlığın neşesini bize tattırmış. Dolayısıyla bizi yaratan alemlerin Rabbına muhatap olmaya gitmek, onun ebedi ziyafetgahı olan cenneti kazanmak için bu dünyada çalışmak ve sonunda buna ehil olmak, bunlar çok güzel şeyler. İşte dönüş Allah'a. يَوْمَ تَشَقَّقُ الْأَرْضُ عَنْهُمْ سِرَاعًا. O gün arz süratle onların üzerinden açılır, yarılır. ذَٰلِكَ حَشْرٌ عَلَيْنَا يَسِيرٌ. İşte bu bir haşirdir, insanların toplanmasıdır ve bu bize kolaydır. Yani Allah'ın kudreti açısından bakıldığı zaman bunu kabul etmek son derece kolaydır. Değerli izleyenlerim, öldükten sonra dirilme meselesinde pek çok insan çürümüş kemiklere takılıp kalıyor ve diyor ki çürümüş kemikleri kim diriltecek? Ve akıldan uzak görüyorlar. Hayır, böyle bir şey olmaz diyorlar. Ama Allah'a bakan yönüyle bu son derece kolaydır. Mesela eskiden işte fabrikalarda insanlar el gücüyle çalışıyordu, bilek gücüyle çalışıyordu ve ona göre bir üretim oluyordu. Ama günümüzde artık full otomasyon sistemler var. Bir düğmeye basmakla fabrikadaki bütün faaliyetler başlıyor. Eskiden fabrikada bilek kuvvetiyle o işi yapanlara elektrik bulunmazdan önce bu anlatılmış olsaydı, işte gün gelecek bir tek düğmeye basmakla şurada binlerce işçinin yaptığı işi otomatik olarak makineler yapacak Demiş olsalardı herhalde o güçlü kuvvetli insanlar bunu anlamakta zorlanırlardı. Halbuki elektriğin gücü açısından bu gayet kolay bir şey. İşte bize kalan yönüyle baksak, yani biz kendimize kalmış olsak sabahleyin uyanmakta problem yaşıyoruz. Nerede kaldı? Öldükten sonra kendimiz dirilelim. Bize göre bu olmaz. Ama Allah'ın kudretine nispetle bu son derece kolaydır. Yoktan yaratmıştır. Tekrar iade edecektir. Nahnu a'lemu bima yegulun. Biz onların neler dediklerini en iyi bileniz. Ve ma ente aleyhim bicebbarin. Sen onlara bir zorba değilsin. Yani zorla kabul ettirecek değilsin ey peygamber. Fefekkir bil Kur'ani men yehâfu vaid. Benim tehdidimden korkanı sen Kur'an ile uyar. Yani bana muhatap olmak isteyen, benim ayetlerimi dinlemek isteyen, uyarılarımı nazara almak isteyenlere Kur'an'ı anlat. Ta ki onlar Kur'an ile akıllarını başlarına alsınlar. Şu dünya hayatında hayatlarını iyi değerlendirsinler ve huzuruma iyi bir şekilde gelsinler. Cenab-ı Hak bizleri huzuruna mahcup olarak değil de hoş bir şekilde varan, hesabı kolay olan bahtiyarlardan eylesin. Bir başka programımızda yine beraber olmak ümidiyle hayırlı günler diliyorum.